Devler geceleri inaktif oluyorsa, bir nevi uyku moduna giriyorsa neden Keşif Birliği duvarların dışına yaptıkları akınları gece vakitleri olacak şekilde düzenlemedi? Basit bir soru olsa da aslında oldukça önemli bir konu. Çünkü gece vakti düzenlenecek seferlerle insan kaybı minimuma indirilebilir. Bu sayede hem insan gücünü koruyabilirsiniz hem de keşifleriniz çok daha rahat geçecektir. Bu konuda da seri bize açık bir cevap vermiyor. Açık diyorum çünkü seriyi dikkatli izleyenler bunun nedenini anlayabilir. Aslında cevap oldukça basit. Takip et. Paradis'te yaşayan insanlar geceleri akın yapmalarını sağlayabilecek ışık kaynağından yoksunlardı. Evet, meşaleler bulunmakta fakat meşale dediğimiz şey çok kısıtlı bir alanı aydınlatabilir. Böyle bir aydınlatma yöntemiyle ancak birkaç metre öteyi görebilirsiniz. Birkaç metrelik görüşle de atlarla hızlı bir şekilde hareket etmek pek mümkün değil. E yeterince hızlı değilseniz de daha uzaklaşamadan güneş doğacak, devlere yem olacaksınızdır. Fakat animede dikkat ettiyseniz üçüncü sezondan sonra bu olay hızlı bir şekilde değişiyor. Shiganshina seferini düzenlerken gece vakti hareket edebiliyorlar. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Parlak taş sayesinde. Bu taşları Fritz ailesinin tapınağının altındaki mağaradan çıkartıyorlar. Yani o mağara keşfedilene kadar yeterince güçlü bir aydınlatmaya sahip olmadıkları için gece seferleri imkansızdı.